Trenleri sever misiniz? Ne kadar keyiflidir tren yolculukları, değil mi? Karayolu trafiğinden kurtulmak isteyenlerin de ilk tercihi trenler ve metrolardır. Peki ya trenler de kalabalık olursa? Japonya'nın büyük şehirleri inanılmaz kalabalık. Özellikle iş saatlerinde sokaklar ve ulaşım araçları hınca hınç dolu. Her yere ulaşmanın sağlanabildiği demiryolu ağları sayesinde insanlar işlerine ancak gidebiliyor.
Oh, you should have been filming. Are you filming it? Oh, yes.
Ama kalabalık yüzünden tren yolculuklarının da pek rahat olduğu söylenemez. Japonya ve Çin gibi nüfusun yoğun olduğu kentlerde trenlerin maksimum kapasiteyle seyahat etmesi için görev yapan insanlar var. Ne mi yapıyorlar? Trene binmeye çalışan insanları arkadan iterek vagona sıkıştırıyorlar. Kulağa tuhaf gelse de oşiya yani itici denilen garip bir meslek var. Bu mesleği genelde ek gelir elde etmek isteyen öğrenciler tercih ediyorlar. Tren geldiği zaman yolcular kendilerini hazırlasın diye iticiler bastırıyoruz diye sesleniyorlar. Böylece yolcular yaralanmamak için kendilerine çeki düzen veriyorlar. Eğer tren gerçekten dolduysa iticiler bu sefer binenleri tutup aşağı indirmede yolcuya yardım ediyorlar. Arkada boş yer var, ilerleyelim diyen dolmuş muavinlerimize de buradan sevgilerimizi iletelim.
Arkadaki boşluklara sağlı sollu ilerleyelim.
Aa! Sen burada bizim göremediğimiz bir boşluk falan mı görüyorsun be? Ne boşluğu? Ya kardeşim! Yapıştı kedi yavrusu gibi. Lego gibi girdik birbirimize. Hayret bir şey ya.
İticilerden de nazik olmalarını isteyelim. Arkada boş yer var, ilerleyelim diyen dolmuş muavinlerinden ders almaları gerektiğini mutlaka söyleyelim.
Just face the. Sure you want to get on this train? I think he's serious.
They're like animals. Yeah, they push like animals.
Yeah.
<laughs>